Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arjin. Arkadaşlar, bu videomda Brawl Stars'ta Supercell'inizden nasıl çıkacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Supercell ID'nizden. Şimdi bir dakika. Arkadaşlar, bir sorun oldu, onu hallettim. Şimdi arkadaşlar burada 3 tane şey var burada. Çubuk var, ona tıklıyoruz. Ayarlara giriyoruz. Yardım ve desteğe giriyoruz arkadaşlar. Hesaba tıklıyoruz. Buradan aşağı iniyoruz ve bize ulaşına tıklıyoruz. Sonra bize yazın. Sonra arkadaşlar burada otomatikman merhaba diyor. Sonra Supercell ID'yi seçiyoruz. Verdiği seçeneklerden. Sonra Supercell ID'den çıkmaya tıklıyoruz. Sonra işte burada bir şeyler falan diyor. Sonra bu hesabın bağlantısını kes diyoruz. Arkadaşlar ben videoda göstermek için bunu yapıyorum. Siz isterseniz yani başka bir e-postaya da bağlayabilirsiniz. Ben bağlamak istemiyorum arkadaşlar. Bir dakika. Yani arkadaşlar eğer başka bir e-postaya bağlamazsanız hesabınız gider. O yüzden bunu yapmadan önce ilk önce bir e-posta yani Gmail hesabı açın. Sonra neden kesmek istediğinizi belirtin diyor. Burada canım istedi yazalım. Canım istedi yazdık. Bağlantısını kesiyoruz. Bağlantı kesildikten sonra henüz açılmayan isteklerini evet, hesabının bağlantısının kesilmesini istiyor, kesilmesini onaylıyorum diyoruz. Burada herhangi bir şey de yazabilirsiniz. SC falan da yazabilirsiniz. Zaten bu robot yani. Burada yani herhalde Supercell'e işte kuranlara falan bildiriyor bunu. Neyse, siz bunu da yapabilirsiniz. Evet, hesabın bağlantısını kesilmesini onaylıyorum diyoruz. Supercell ID bağlantınız kesildi. Sizin için yapabileceğim bir şey var mı diyor. Arkadaşlar siz kesinlikle şuna tıklayın arkadaşlar. Başka bir Supercell ID'ye bağla deyin. Yoksa hesabınız gider. Ben bir hesabımı böyle kaybettim. Crow Arjin hesabını arkadaşlar. Bu şekilde kaybettim. Arkadaşlar şimdi onu almaya çalışıyorum ama alamıyorum. Yani siz de uğraşmayın yani alamadım.
Uğraşmayın derken yani alamıyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şekilde alamıyorsunuz hesabı. Ben de yani o hesabımı bu yüzden kaybettim. O yüzden siz kesinlikle başka bir Supercell ID'ye bağla diyeyim. Ben videoda göstermek için yani böyle bir hesap açtım, bağladım. Sonra hayır teşekkürler, bir sorun yok diyorum. Siz kesinlikle bağlayın başka bir Gmail'e. Evet diyoruz. Sonra buradan çıkıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde. Sonra arkadaşlar burada hesaplarınız falan geliyor işte. Şuraya gidelim bir. Evet. Olmuş arkadaşlar. Neyse. Zaten yani bir şey denemedim de öyle girmek istedim. Neyse çıkalım buradan. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.